Selam millet.
Vay Başar, hoş geldin. Hoş bulduk. Özcan Bey hatırladın değil mi?
Tabii.
Yanındaki de eşi Helga.
Memnun oldum. Aa, Menekşe'yle Muharrem.
Ne oldu? Ne oldu Menekşe'yle Muharrem'e ne oldu?
Yok bir şey baba, sadece ben...
Aman aman iyi iyi telaşlandırdın beni ya. Bir an bir şey oldu zannettim.
Hayır baba, Menekşe...
Yok yok yok, Menekşe annesine gitti. Sen de bir an önce karının yanına dönsen çok iyi edersin.
Baba söyler misin bana lütfen?
Ben, ben onu bilmem. Bilmem artık, siz onu aranızda halledin, benim işim değil. Kaç kere telefon etti kızcağız. Musakka yapmış, soğumak üzereymiş, hadi. Hadi.
Olur mu baba, daha yemekler...
Ne ayıp şey, hala soruyor, hala hala yemek diyorsun ya. Menekşe annesine gitti. Sen de karının yanına dönsen çok iyi eder. Çok ayıp bak. Kayınvalidenle kayınpederinden utan ya.
Ne?
Hadi hayret bir şeysin lan. Hala ne diyor? Hadi Başar. Hadi canım, hadi hadi. <clears throat> Hadi.
Baba ne işler?
Siz hiç merak etmeyin, ben ona yakında iyi bir damat nasıl olunur öğreteceğim. Sizin kızınız Pelin her şeyin en iyisine layık.
Sağ ol İhsoş.
Evet. Ee, nerede kalmıştık?
Ee, sevgili dostun Yorgo'ya içki hazırlayacaktın.
Doğru. Ondan sonra da hepinizden benimle birlikte kadeh kaldırmanızı rica edeceğim.
Neyin şerefine?
Özcan Bey'le büyük işbirliğimizin şerefine. Öyle değil mi Özcan?
Öyle İhsan. Anlaştık.
Harika.
Ama benim Tekirdağ hala namevcut.
Doğru ya, çok haklısın Ferayecim. Ee, hak ettin.
Sevinç, kapı.
Haklısın Ferayeciğim. <laughs> Ferayeciğim, bu arada aklında olsun. Yeni bir hizmetçi arıyorum.
Tekrar merhaba Sevinç.
Ne işiniz var burada?
Başar uğradı da.
İşte Tekirdağ'da geldi. Aa, Edirne'ymiş.
Efendim, ben Menekşe, bu evin hizmetçisiyim.
Yok ya. Doğru, doğru ta kendisi.
Efendim ben Muharrem. Apartman görevlisiyim.
Ben kimim? En ufak bir fikrim yok.
Ee, şu haftaya vereceğiniz büyük partiyle ilgili bir isteğiniz var mı diye sormaya gelmiştim.
Hangi parti?
Ee, canım Yorgo Bey ile Feraye Hanım'ın evlilik yıl dönümleri için vereceğiniz parti.
Hayır efendim, benim parti falan vereceğim yok.
Öyle mi? Sizin için yaptıkları bunca fedakarlıktan sonra.
Devam etmelerini de istersiniz herhalde.
Evet, e, belki belki evde küçük bir parti.
Aa Feraye Hanım, özür dileriz. Sürprizi berbat ettik efendim.
Ay hiç önemli değil. Bu geceden sonra sürpriz paramız gelir.
Dostlarınızın evlilik yıl dönümü için ne büyük bir jesti.
Ah, İhsan öyledir. Küçük bir parti demesi de mütevaziliğinden. İhsan bir işi yapacaksa tam yapar. Öyle değil mi İhsan?
Ya.
Ee, bu parti için beş yıldızlı bir otelin balo salonunu kapattıracak.
Öyle mi yapacağım?
Büyük bir orkestra tutacak.
Orkestra mı?
Ve Yorgo Bey'le Feraye Hanım'ın bütün dostlarını çağıracak. Mesela Nikos'u.
Dimitri'yi.
Romolo'yu.
Alex'i.
Fedon'u.
Hayko'yu.
Hay. Koda gelsin tabii.